Kapat.
Kuruzuyor eti.
Yok daha vurma falan.
Al aşağıya.
Yandım. Ha. Koy kapağını kapat.
Şuraya koy kapağını kapat.
Kapağını kapat koy yoksa.
Toprağın üstüne koy kapağını kapat.
Ve gel.
Heh.
Kaynanan severmiş, gel bakayım hele gel. <laughs> Gel.
Bu limon nerede limon ya?
Ya bakayım.
Ben kafayı buldum limon ya. Limon tadı yok ya.
Yok ya.
Limonun çocukları birlikte yapamadıydık ya.
Acele ettin.
Hadi abi şu çantanın içine bak. Siyah mı çanta? Bakayım. Benim bu diye. Hemen Ahmet abi şu poşeti şu elini verelim poşeti. Arkadaş. Gidelim yazdı gittim. Kilerden. Ha yürü poşeti sen.
Limon aldım.
Limon aldım geldim ya. Almışlar lan.
Karasına sakladı yemesin.
Yok yok. Bir tane şuna böyle Kadir abi şu poşetin içine. Ha. Yok o diye o diye.
Limonu saklamış yemesinler diye.
Mermer kaya kulağı çekmesin anladır ya hani.
Milletine Limonu mu? He.
Neydi şu ayağı kırık mıydı neydi bir herif vardı ya hani çatıya çıkartmış.
Ee, şey Efe.
Lan Efe alan demiş lan, lan ne, ip bitmiyor lan demiş lan en son çare biliyor. Bırakın lan demiş. Dökün. Dökün.
Ya şu işte kapıda dur şunu abi.
Arif abi.
Efendim.
Abi o teknikle şu asfalttan yürüdü, şu gorse serpildi. Şuradan hmm. sonra bir tane şu gorse alak iyi değil mi?
Tamam.
Rüzgar durdu tabii.
Akşam avı gayrı su avını alak bu onu alsam bir başkan.
Şu avını alıştırmaya bak.
Yani rüzgar azaldı durdu mu? Ne oldu rüzgar ya? Rüzgar durdu.
Burası çökerteceğim lan ya. Aynı şey orada.
Hadi gari işte şöyle oturayım hacı.
Bana mı diyor?
Yok yok. Ne gari be.
Güzel sıcak kanımızı koyuyor.
Bravo!
Burnum akıyor zaten.
Hadi abi. Şimdi Arif abi. O siyah poşeti çantanın içine benim sok hele.
Gene mi limon arıyorsun ya?
He. Şimdi çıkaracak. Alın lan diyecek, şöyle atacak.
At ya şuraya ya şu ağacın altına doğru. Mehmet Taş hep beni çekiyor değil mi? Ayıp ediyorsun eğer başkasını çekersen ben durarak. Ben başkan.
İyi lan abi burada yok.
Baş Bunu başkan eşeğe soğanı doğrayabilir mi ben?
Ne var canım onda da. Buldun abi ya.
Yok abi.
Vay anasını.
Al lan şu limonu.
Mustafa abinin dişlerini sayıyor.
Bir tane.
Böyle kardeşim ben adım
Bir daha burada soğan var ya. Doğrarız abi doğrarız ya.
Çorbaya
Bak hele Mustafa.
limon yerine soğan sıksak olmaz mı?
Paketi nereye koydunuz ya? Paketi nereye koydunuz? Arkadaş belki şimdi dağılacak.
Gel ya.
Şunun paketin üzerindeki etiketi çeksene ya. Reklam olacak, reklam.
Yani çorba mı?
Tabii.
Allah Allah. Olur mu?
Bu kaç dakikalık kaç dakikalık?
Hüseyin hiç konuşmuyor ki, anca bakıyor öyle.
Dağda gidermesi kolay çorba diye. He.
Bu değil mi?
Avcıların ha.
Ha?
Getir.
Böyle mi de bak böyle dur.
Ha. Çek bir tane kendine.
Oo, zorla bu.
Zom yap bir tane zom.
Zoom yap, zoom.
Zorla zorla.
Zom.
Öyle öyle yapmayacağım.
Zom.
Birader bunu.
Lan.
Fazla zorlatma, yırtılır.
Cengiz abi şöyle duracak bak şöyle.
Ha, ha. Ha.
Şöyle duracak böyle.
Zonla zonla kardeşim zonla.
Lan o pakette iyi.
Çorba çok olmuş. Denesi çok olmuş.
Tam ayarınca değil mi?
Kadir Emin'in papağı da Mesnevi'lerin papağına dönmüş var ya.
Yemeği getirmeye Şimdi bu hafta geleceğim demedi mi?
Doğru.
Bu hafta bir geleceğim dediydi.
He, ektim.
Kadir Emin de Mesnevi
Külah.
Ben ekledim, sen
sahibi.
He, ben he diyeceğim, ektim.
ektin. Hakikaten.
O akşam değil.